Son 2 haftaya girdik. Ha, 3 hafta ama 2 maçınız var.
Evet.
Neler söylemek istersin? Şampiyonluk adım adım geliyor değil mi?
İki maçımız kaldı. Artık bu saatten sonra son dakikalarda rehavete kesinlikle gerek yok. Rehavete kapılmadan kendi <sighs> performansımızı sonuna kadar göstererek, son gücümüzü koyarak ortaya maçları kazanacağız. Şampiyonluğu göğüsleyip geleceğiz ya. Abi.
Hazırlık nasıl geçiyor Sarayköy Efeler maçı hazırlıkları?
Gayet güzel geçiyor. İyice güzelce hazırlanıyoruz. Takımımız her türlü açıdan mental olarak da fiziksel olarak da gayet iyi bir şekilde takımımızı hazırlıyoruz.
Evet, moraller de üst seviyede görüyoruz burada.
Moraller yüksek ya. Son gelen galibiyetlerle birlikte morallerimiz gayet iyi.
Evet, kurulduğunuz sene şampiyon olan ender takımlardan birisi olacaksınız.
Evet, kurulduğumuz sene şampiyon olacağız Allah'ın izniyle. İşte bu da bize mutluluk veriyor, şeref veriyor. İnşallah ikinci yılımızda gene şampiyon oluruz. Üçüncü yılımızda tekrar. Bu şekilde devam eder umarım.